Üniversite Tercihleri programına ikinci bölüm konuğumuzla devam ediyoruz. İkinci bölümümüzde Türkiye'de ses getireceğine inandığımız sağlık alanında bir üniversiteden, Biruni Üniversitesi'nden bahsedeceğiz. Ve Biruni Üniversitesi'ni bizlere Biruni Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Adnan Yüksel hocamız bahsedecek. Adnan hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Bizler de hocam. Çok iddialı bir giriş hocam. Çok güçlü bir üniversite ki hani diğer programlarımızda hocalarımızla da konuştuğumuz zaman oldukça da etkilendiğim bir üniversite oldu.
Evet.
Çünkü amacı, vizyonu net olarak belirlemiş, stratejileri, hedefleri çok net ve
Üniversite kurmak zor ama ben Türkiye'de ikinci defa üniversite kuran tek kişiyim herhalde. Öyle bir durum oldu.
Hocam öncelikle şunu soracağım aslında, ee, hani arkadaşlarımız da bilmeyebilir ekran karşısında. E, Biruni, neden Biruni Üniversitesi'ni koydunuz hocam isim olarak? Çünkü Biruni kimdir?
Efendim, Biruni kimdir? Biruni bir Türk, Müslüman bir Türk. Tabii e, Biruni'yi biz de yeni yeni öğreniyoruz. Yani tarihte öğrendik, okullarda öğrendik ama Biruni'yi az öğrenmişiz. Biruni şu an için e, dünya bilim tarihçileri tarafından on tane evrensel dehadan gelmiş geçmiş biri olarak gösteriliyor. Çok büyük bir insan, çok büyük bir bilim adamı. E, Ebu Reyhan el-Biruni onuncu yüzyılın sonunda on birinci yüzyılda yaşıyor. dokuz yüz yetmiş üç bin kırk sekiz yıllarında. Kars'a kadar geliyor. Kendisi Horasan'da bilimini yapıyor. E, tabii e, matematikten tutun tıbba kadar, kimyadan tutun eczacılığa kadar, matematikten tutun coğrafyaya kadar büyük bir bilim. İnsan aslında çok kapasiteli olursa her konuda iyi oluyor. Biruni de onlardan bir tanesinin örneği. Tabii Biruni'nin bulmadığı yok. En son geçen hafta Science, e, Science dergisinde Biruni Amerika'yı da keşfetmiştir diyor. Ünlü şeyden, Hollanda'dan ve Amerika John Hopkins'ten bilim adamları. Niçin bunu söylüyor? Çünkü kendisi de diyor zaten bu kadar büyük bir kıtanın karşısında su parçası olamaz. Muhakkak bunu dengeleyen bir kara parçası olmalı diyor. Dünyanın döndüğünü, güneş sistemini, dünyanın çekim kuvvetini, dünyanın enlemlerini, boylamlarını, yarı çapını, çapını bulan bir insan. O zamanın bilgisayarını bulan bir kaşif. Tabii aynı zamanda tıp konusunda çok iyi. üç bin tane maddenin, ilacın veya bitkinin hangi hastalıklara iyi geldiğini, yan tesirlerinin ne, ne olduğunu bulan birisi. İlk canlı sezeryanı yapan o dönemde birisi. Tabii çok büyük bir şey insan. Tabii kendinden yedi yüz yıl sonraki bilimi bulmuş. Düşünebiliyor musunuz? Öyle bir büyük bir insan ve bu Türk. Yani bunların içinde Pascal var, Tesla var, Einstein var. Bir tanesi de Ebu Reyhan. İbn Sina ile aynı dönem yaşamış ama Biruni asrı olmuş. Çok büyük bir insan. Tabii bu aslında Türkiye'de işte Mimar Sinanlar üniversiteler adına verilmiş, ondan sonra Mevlana'lar verilmiş veya bir başkası. Ama Biruni aslında saklanmış. Herhalde bizi beklemiş diyorum.